Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de bugün Türkiye iklimini anlatıyoruz Tonguç. Hazır mısın?
E, bir bu kalmıştı hocam. Teşekkürler, sağ olun.
Evladım bak, dijital çağa geçtik, görmüyor musun? Kalemimiz farklı.
Oo hocam çağ atlamışsınız.
Aynen, artık kağıt israfı olmaması için bu tarz yöntemler kullanıyoruz.
Bu iPad Pro muydu hocam?
Pro değil evladım, Pro sensin, bu iPad Pro. P R O, tamam mı?
Aa tamam hocam.
Güzel bir kullanım var. Şimdi bunu silelim şöyle önce. Bak önce bunu siliyorsun böyle.
Oo çok havalısınız hocam gerçekten.
Harika bak. Kağıt israfı olmadı, görüyor musun? Ardından kaleme geçiyorsun böyle. Mesela bugün sana ben hangi konu... Coğrafya sınavı var değil mi?
Bugün iklim tipleri lazım hocam.
Evet, o zaman Türkiye iklimini anlatalım bugün sana. Şimdi şöyle bir birazcık şey de olsa Türkiye haritası çizelim.
Ne çiziyorsunuz hocam?
Sence ne çiziyorum Tonguç?
E, bence bir e, köpek çiziyorsunuz. Köpek resmi gibi.
Hayır evladım. Hayır bak, biraz daha dikkatli bak, şimdi anlayacaksın.
Ha, at resmine benziyor.
Hayır evladım. Evet, bir at gibiyiz. Avrupa'ya uzanan bir at gibiyiz. Yavuz Bülent Bakiler de bunu söylemiş zaten ama bak şimdi.
Ne?
Bak burada Türkiye haritası çizdim.
Oo.
Şimdi Türkiye, hatta şöyle Hatay'ın ucunu yapalım. Kıbrıs'ta Japonya değil evladım, Türkiye.
Japonya.
Bak burası Van Gölü. Tamam mı? Şöyle çizelim. Tuz Gölü.
Aa evet hocam.
Biraz ölçeği kroki gibi oldu ama. Şimdi Türkiye'de farklı farklı.
Hocam rahat rahat kullanabilir miyiz iPad'i böyle?
Evladım biraz kullanımı çok rahat değil yani ama
Sizce ne, ne, ne rahat değil hocam?
ya rahatsız olan bir şey yok. Esasında kullanışlı fakat diğer sayfaya hızlı geçiş sağlamak.
Ama kağıt israfı olmuyor hocam.
Evet, kağıt var. Bir de kalem hemen düşüyor mesela elinden.
<laughs> Ka- Aa, anladım hocam.
Sıkı tutman lazım. Boynuna takman lazım kalemin düşmemesi için. Kalem de kesin değerli bir şeydir abi. Bayağı dijital bir kalem benziyor. Şimdi öncelikle şunu bil Tonguç. Türkiye'de şu kısımlarda bak, şu çizgiyle anlattığım kısımlarda, bu taradığım kısımlarda Karadeniz iklimi görülüyor. Şu yuvarlak kısımlarda Güney Marmara'da Ege iklimi diye bir şey yok.
Ege iklimi gözüküyor.
Uydurma evladım. Buralarda Akdeniz iklimi görülüyor. Yani şu bölgelerde kışın yağış var ve maki bitki örtüsü var.
Çok enteresanmış gerçekten.
Şu çok ilginç değil mi? Şuralarda da bak, şu kare yaptığım yerlerde de sert karasal iklim var. Yani kar dört ay yerde burada Tonguç.
Biz niye iklimler arasında ayrımcılık yapıyoruz hocam? Yapmasak olmaz mı?
Evladım burada Türkiye'nin çeşitliliğini gösteriyor. Bak dünyada hemen hemen birçok ülkede buna benzer çeşitliliği göremezsin. Türkiye'de
Hocam farklı renkle çizseniz ben anlamıyorum ya gerçekten de.
evet, renkle geçmek için şimdi şey yapmamız lazım.
<laughs>
Hemen Alo iPad'i arayalım. Nasıl öğreneceğiz bunu? Şimdi şöyle mesela burada şimdi siyah beyaz dinle evladım. Önce renkliye geçeceğiz. Benim için sıkıntılı bir insansın Tonguç.
Hocam anlayamıyorum. Renkler beni canlandırıyor.
O zaman renklere geçmek şuradan bakalım.
Oradan deneyin hocam bence. Bir bakın.
İki nokta bu değil, bu değil.
Hayır ona bas. Bence kalemlerden seçin hocam.
Geçtim. Kalemlere bakalım. Tamam.
E, siz de teknoloji.
Aynen.
Bir o değil hocam.
Boyut bu da değil. Bu da.
Aşağı inin. Bak.
Böyle mi? Böyle mi? Yok.
<laughs> Oo, size bir zaman lazım hocam sizin bunu anlamanız için.
Evladım beni rezil ettin. Bu rengi nasıl yapacağız hakikaten? Neyse şimdi bak. Sen rengi kendi gözüne canlandır Tonguç.
Tamam hocam. Tamam ben canlandırıyorum.
Canlandır. Bak şimdi çizmediğim kısımlarda ise, yani şu beyaz kısımlarda ise step iklimi görülüyor. Yani buralarda ilkbahar mevsiminde yağışlar var.
Step ne demek hocam?
Step basamak demek ama step bir dans ama senin yoga dans değil evladım.
Böyle step dans değil mi hocam böyle? Yoga falan.
Yoga bir rehabilitasyon çeşidi. Step küçük.
Hocam ben renkli kalemler görüyorum sol tarafta.
Nerede?
Tıklasanıza bak renkli kalemler görüyorum.
Bu renkli mi emin misin? Bakalım.
Aa ya işte.
Aa, var ya Tonguç, boynuz kulağa geçer dedikleri boynuz sensin demek. Şimdi bak burada hemen şöyle yapalım.
Farklı renk yapsanız olmaz mı hocam?
Bir daha bakalım başka renk var mı?
Çok sıkıldım bu renkten.
Bir daha değişin renk değişiyor mu? Akış diyor falan. Karıştır. Biraz bal koyalım bunun içine. Tamam. Şuraya bir ağaç resmi <laughs> öyle diyor yani, bir tane ressam var ya, neydi o adamın adı?
Aa. Bobr Oo çok güzel oldu en sonunda ya.
Aa! Çok güzel oldu bak, doğru. Bir daha böyle dokunacaksın o zaman. Şansına ne gelirse. Bak buralar.
Ha, şansını ayarlayamıyor muyuz renkli hocam?
Karıştır diyor. Renk. Ha, renk.
Aa evet.
Aa, bulduk rengi.
Aa.
Dur bakalım. Akdeniz'e turkuaz yakışır, öyle değil mi? Bodrum mavisi.
Çok güzel oldu hocam.
Şuraları şöyle Bodrum mavisi yapalım.
İnanılmaz.
Çok güzel. Ardından başka bir renk diyor. Burada şöyle çıkalım. Aa, Karadeniz yeşili. Yeşil Karadeniz.
Karadeniz yemyeşil hocam.
Evet, yemyeşil yapalım şöyle. Bu arada Marmara bölgesinin kuzeydoğusu da Karadeniz iklimi, öyle değil mi Tonguç?
Wow, onu bilmiyordum.
Aferin. Zaten neyi biliyorsun ki Tonguç sen? Şöyle geçelim. Başka ne yapabiliriz? Ha, sert karasala buz gibi renk seçelim. Buz gibi renk ne olabilir?
Buz, buz rengi hocam.
O zaman şu. Öyle mi?
Evet.
Buralarda buz rengi yapalım. Çünkü buralarda kar donuyor.
Donuyor, donuyor.
Şu anda Erzurum'da kar yağıyor.
Hocam çok güzel gözüküyor yalnız.
İnsanlar Antalya'da denize giriyor. Sen de e, İstanbul'da ayazdasın. Öyle değil mi Tonguç?
Şimdi bu hocam, şimdi bu resmi ne yapabiliriz? Biz print alabilir miyiz bu resmi?
Alabiliriz. Bak bakayım kartuş bitmiş mi? Kartuşu bir kontrol et. Kartuş bitmediyse print alalım. Bu şekilde öğrenebiliyorsun. Nasıl? Öğrenme yöntemi güzel mi Tonguç?
Ben öğrendim hocam. Ee,
Sen anladıysan zaten herkes anlamıştır Tonguç. Bu yöntemle hem kağıt israfını önlemiş olur.
bir de adımı yazabilir misiniz hocam?
Tamam, adını yazalım. Ama adını nereye yazalım? Bir dakika, şu kalem.
Sağ alt köşeye, Irak'ın üstüne yazın hocam. Oraları almayı düşünüyorum.
Var ya sen de acayip bir adamsın.
<laughs>
O zaman şuraya da adını yazalım. Şöyle gölgeli yazıyla yazalım ki. İnşallah sığar. Tonguç. Tonguç sen de teknolojiyle tanıştın ya, helal olsun.
Bir tane, bir de bir tane dergi varmış hocam böyle digital, digital bir şeyler.
Digital Age. Onu da buraya yazalım o zaman.
Ha. Onu da yazsanız evet.
Digital Age. Yazalım buraya da. Ama onu o yazıyla yazamayacağım. Çünkü yazarsam sığmaz. Bak kalemin bir özelliği var. Daha doğrusu bu cihazın. Elinle bastırdığın zaman böyle yazıyı tam dokunamıyor, hissedemiyor kağıt yani.
E çünkü iki tarafa bastırıyorsunuz normal bir şekilde.
Aynen üstüne çıksak neyse, tamam devam edelim böyle. Digital Age dedik. Tonguç dedik. Güzel bir çalışma oldu. O zaman şimdi bununla alakalı sorular çözelim. Hadi bakalım.
Teşekkürler hocam, sağ olun.
Görüşürüz Tonguç. İyi dersler sana da.